Öyle mağduriyetler var ki mesela ben kendi adıma söylüyorum. Telafisi asla hiçbir zaman mümkün olmayacak bir kayıp yaşadım. Annemi kaybettim ben. Aslında ben bunu yargısız infaz olarak adlandırıyorum. E, kendi grubumuza, kendi dosyamıza özel bir ayrıcalık tanımasını istemiyoruz. Biz sadece adaletli olunmasını, hukuki bir yargılama olmasını istiyoruz. Elif'ciğim, bu anlatacağım benim çok önemsediğim ve detaylarının aslında çok bilinmediğini düşündüğüm bir konu. O yüzden böyle bir fırsat verdiğin için sana çok teşekkür ediyorum her şeyden önce. on bir Temmuz iki bin on sekizden itibaren camiamıza bu operasyon yapıldığı günden beri bir hukuk mücadelesinin içindeyiz biz. Zaten bu anlatacağım konu da bu hukuk mücadelesiyle birlikte aslında olayın insani boyutuyla alakalı yönü. Biz bu dört sene içerisinde çok büyük hukuksuzluklar ve mağduriyetler yaşadık. Ancak ailelerimizin yaşadığı mağduriyetler bunun çok üzerinde oldu. Çok daha ağır oldu onların yaşadığı mağduriyetler. Önce konuya girmeden şunu söylemek istiyorum. Bizler her olayın, her yaşadığımız her şeyin Allah'ın bilgisi, kontrolü dahilinde olduğunu bilen, her detayın, hayatımızdaki her detayın Allah'ın yarattığı kaderde gerçekleştiğine inanan ve bunu kalbine sindirmiş bir şekilde buna inanan insanlarız. Dolayısıyla bu anlattıklarım bir şikayet değil kesinlikle. Çünkü biz asla hiçbir şeyden şikayet etmedik, etmeyiz de. Ancak bu hukuksuzlukların da anlatılması ve bilinmesi gerekiyor. Hukuk için, hukuk önemli olduğu için bunların da anlatılması gerekiyor. Tabii bu yaşadıklarımızın aileler üzerindeki etkisi çok ağır oldu. Niye? Ee, hem yaşlarının ileri olması, hem çeşitli hastalıklarının olması, bir anda kendilerini bizimle birlikte böyle travmatik bir şekilde e, böyle bir olayın içinde buldular aileler. Düşünün, ilk e, on bir Temmuz iki bin on sekiz günü gözaltına alındık. Gözaltına alındığımız andan itibaren bütün yazılı, görsel medyada resimlerimiz, isimlerimiz çok ağır suçlamalarla, çok ağır isnatlarla birlikte e, her yerde yayınlandı. Ve e, bizim e, dosyamızla alakalı olarak söylüyorum bunu özellikle. E, resimlerimiz, isimlerimiz yayınlanırken daha ilk günden itibaren medyada hiçbir zaman iddia edilen ifadesi kullanılmadı. Hep e, silahlı suç örgütü üyeleri olarak bizim isimlerimiz deşifre edildi. E, tabii bu ailelerin çok dehşetle karşı karşıya olduğu bir durum oldu. E, düşünün, bir aile evladı çok çok e, çirkin isnatlarla beraber günlerce, haftalarca haber yapılıyor bu şekilde. Hangi aile bunu normal karşılayabilir? Hemen akabinde e, yüz yetmiş kişi birden tutuklandık. Ve tutuklandıktan sonra çok az bir kişi İstanbul'da bırakıldı. Onun dışında büyük bir çoğunluk İstanbul dışında Anadolu'daki on altı tane ayrı cezaevine dağıtıldık. Birçoğumuzun ailesi İstanbul'da, arkadaşlarımız İstanbul'da, avukatlarımız, hayatımız İstanbul'dayken bir anda Anadolu'da, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde on altı tane yerde cezaevlerinde bulduk kendimizi. Öyle mağduriyetler var ki mesela ben kendi adıma söylüyorum.
Telafisi asla hiçbir zaman mümkün olmayacak bir kayıp yaşadım. Annemi kaybettim ben. Bu hukuksuzluklardan, yaşadığımız bu hukuksuzluklardan ötürü bu süreç içinde annemi kaybettim. Aslında annemden hemen bahsetmek istiyorum burada. Bu operasyondan yaklaşık bir sene önce annem ağır bir kanser tedavisi geçiriyordu ve bütün ilaçları, bakımı, tedavisi, bütün bu sürecinde her zaman her aşamasında ben yanındaydım annemin, olması gerektiği gibi. Ancak e, operasyonla beraber tutuklandım ve tabii tüm bu süreçlerde onu yalnız bırakmış oldum. Bırakmak durumunda kalmış oldum. Bu operasyona olaylardan önce e, sağlığı iyiye giderken, tedavisi gayet olumlu sonuç veriyorken bir anda yaşadığı bu travmayla, şokla beraber ani bir tekrar başa dönme oldu. Ve e, hızlı bir şekilde hastalığı tekrar ilerledi e, ve benim e, tutukluluğumun yaklaşık onuncu ayında Eskişehir cezaevindeyken annemi kaybettim. Elif'ciğim, aynı e, durumu sen de yaşadın. Hatta Eskişehir cezaevindeyken beraber arka arka yaşadık bunu. Sen de babanı kaybettin. Burada ben hazır e, yeri gelmişken Eskişehir cezaevinden de bahsetmek istiyorum. Çünkü e, Eskişehir cezaevi e, teknik altyapısı, fiziki koşulları, donanım, idare vesaire birçok açıdan gerçekten koşulları en zor olan yerlerden birisiydi. Düşünün, annemin vefatını ailem bana haber vermek üzere cezaevine geliyor ve aileme e, izin verip bunu bana bildirmeleri bir gün sürüyor. E, dolayısıyla prosedür akışının ağırlığından dolayı e, cenazeye yetişmem mümkün olmadı. Maalesef bu süreçte otuz altı tane anne baba hayatını kaybetti ve birkaç istisna dışında arkadaşlarım anne babaların cenazesine yetişemediler, katılamadılar. Annelerin babaların en zor zamanlarında, son zamanlarında yanlarında bulunamadık. Bize en ihtiyaçları olduğu anlarda aslında yanlarında bulunamadık, cenazelerine dahi katılamadık. Hatta e, dün e, bir arkadaşımızın yine sanık olan ve tutuklu olan, Silivri cezaevinde tutuklu olan e, bir arkadaşımızın annesinin vefatı üzerine dün e, cenaze törenindeydik. E, bir istisna olarak gerçekten sevindirici bir durum oldu. Arkadaşımız katılabildi cenazeye. Bu arada yeri gelmişken tekrar annesine e, Allah'tan rahmet diliyorum. Bir tane arkadaşımızın e, babası çok ağır bir kalp rahatsızlığı vardı ve çok önemli ilaçlar kullanıyordu. Bütün bu ilaçların sağlanması, kullanımı, tedavi aşamalarıyla arkadaşımız ilgileniyordu. Ancak e, tutuklanmasıyla beraber bu arkadaşımız da tutuklandı. Babasının tüm tedavi süreci tabii sekteye uğradı. İlaçlarının sağlanmasındaki aksamadan dolayı e, babası hayatını kaybetti. Yine tutuklu bir arkadaşımızın kız kardeşi beyin kanserine yakalandı. Ve bu beyin kanseri e, çok hızlı ilerleyen bir hastalık. Sadece ona yardımcı olabilecek annesi vardı. Yaşı ileri ve hastalıkları olan bir annesi. Arkadaşımız bu süreçte defaatle dilekçelerle başvuru yaptı. E, dışarıda kız kardeşiyle ilgilenecek kimse olmadığına, annesinin yaşından dolayı e, bu destekte çok yetersiz kaldığına ve kendisine E, bu konuda bir öncelik tanınması, en azından bu süreçte kız kardeşinin yanında bulunması gerektiğiyle ilgili birçok dilekçeyle başvuruda bulundu. Ancak bunların hiçbirisi göz önünde bulundurulmadı ve arkadaşım da kız kardeşini kaybetti bu süreçte. Elif, senin de bildiğin gibi genelde cezaevlerinde haftada bir kere olmak üzere e, ayda dörde tekabül eden e, mahkumların ziyaret hakkı var. Ve çoğunlukla e, bu bütün cezaevleri arasında bu günler, e, saatler çakışabiliyor doğal olarak. E şimdi düşünün, mesela bir örnek vereyim, bizim camiamızdan bir anne. Dört çocuğu birden tutuklandı. E, bir tanesi İstanbul'da, bir tanesi Kocaeli'nde, diğer iki tanesi Anadolu'da uzak yerlerde. E şimdi bu anne yetmiş beş yaşında, rahatsızlıkları olan bir insan hangi çocuğuna yetişsin, hangi çocuğuna öncelik versin, kimin ihtiyaçlarıyla ilgilenebilsin? Tabii ki son derece güç bir durum. Ailelerimize e, ekonomik olarak, maddi olarak da çok büyük zorluklar yaşatıldı bu süreçte. Bazı arkadaşlarımızın, sanık olan arkadaşlarımızın ailelerinin şirketlerine de el konuldu. Örgüt kazancıyla elde edilmiş iddiasıyla el konuldu. Halbuki e, bu şirketler, mesela bir arkadaşımızın babasının şirketi otuz beş kırk yıldır e, faaliyet gösteren, e, sosyal hayatta, toplumda, e, iş dünyasında çok tanınan, bilinen bir şirket. E, bütün belgelerle, raporlarla şirketin geçmişi, her türlü kazancı, her türlü şey ispat edildiği halde bunlar dikkate alınmadı. Şirkete el konuldu ve arkadaşımın seksen yaşında babası böyle bir hukuki sürece e, dahil edilmiş oldu. Ve bunların hepsi, özellikle vefatlar, yani otuz altı tane anne babanın vefatı çok büyük bir vebal olduğunu düşünüyorum. Halen e, yetmiş sekiz tane arkadaşım benim tutuklu ve cezaevinde. E, ve bütün aileler bakımından tüm bu zorluklar, tüm bu e, eziyet, bu zor durumların aynen artarak hatta daha devam ediyor. E, düşünün, e, dört senedir yaşı ileri olduğu için, doktor e, sağlık koşullarından dolayı uzun yol gitmesini yasakladığı için e, dört yıldır çocuğunu göremeyen anne babalar var aramızda. Aileler bakımından bu hala devam ediyor ve biz artık bunun bir son bulmasını istiyoruz. Ailelerin yaşadığı bu sıkıntıların, bu zorlukların bir son bulmasını istiyoruz. Ha, bu nasıl mümkün olabilir? Bu ancak hukukun devreye girmesiyle mümkün olabilir. Adil bir yargılamayla, adaletle ancak mümkün olabilir. Bunun başka bir şekilde mümkün olmasının bir yolu yok. Biz sadece kendi grubumuza, kendi dosyamıza özel bir ayrıcalık tanımasını istemiyoruz. Farklı bir bakış açısı, bir ayrıcalık, farklı bir şey istemiyoruz biz kendimize yönelik. Biz sadece adaletli olunmasını, hukuki bir yargılama olmasını istiyoruz. Biz otuz A cezada ilk yargılanmamızda çok büyük hukuksuzluklar yaşadık. Yani aslında ben bunu yargısız infaz olarak adlandırıyorum. Gerçek anlamda bir yargısız infazdı. E, arkadaşlarım buradaki hukuksuzlukları çok detaylandırarak anlattılar defaatle. O yüzden tekrar aynı konulara girmeyeyim Elif. Ancak e, biz bütün Türkiye'nin gözünün önünde on altı ay boyunca e, bir tiyatro oynandı aslında orada ve bütün Türkiye'de bu tiyatroyu izledi. Daha sonra İstinaf e, birinci Daire, İstinaf Mahkemesi birinci Daire'de Bir yıllık bir detaylı inceleme ve araştırmanın üzerine gerçekten hukukun devreye girdiği, kısa da olsa hukukun devreye girdiği bir dönem oldu. Gerçekten İstinaf Mahkemesi beraatler vermek suretiyle dosyamızı esastan bozdu ve tekrar otuz Ağır Ceza Mahkemesi'ne geri gönderdi. otuz Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanırken e, avukatlarımızdan Ümit Kocasakal, Profesör Ümit Kocasakal Hoca'nın çok güzel bir e, savunmasına, esasa dair savunmasına güzel bir ifadesi var. Ümit Hoca şöyle söylemişti. Ben bu iddianameyi okudum, döndüm bir kez daha okudum. Bu iddianameden bir suç örgütü çıkmıyor demişti. E, bu iddianame bir dedikoduname, bir magazinnameye dönüşmüş durumda. E, gelin biz burada hukuk konuşalım, maddi delillerle konuşalım, hukuk yapalım dedi. Böyle bir çağrıda bulundu heyete. Ümit Hoca'nın bu çağrısına mahkeme heyeti tarafından icabet olunmadı. Gerçekten biz mışlarla, muşlarla, olmuş olabilir, duymuş olabilirim gibi ifadelerle e, tamamen soyut, altı doldurulamayan bomboş iddialarla yargılandık e, ve çok astronomik cezalar aldık. Ha, şu an biz ne istiyoruz? Şu an tekrar yeni bir yargılama olacak İstinaf Mahkemesi'nin kararı üzerine. altı Eylül'de tekrar mahkemelerimiz başlıyor. Yeniden yargılanacağız. Biz e, aynı tiyatronun tekrar sergilenmesini istemiyoruz burada. Biz bu sefer gerçek bir hukuki yargılama istiyoruz. Adalet istiyoruz gerçekten. Ee, Ümit Hoca'nın da söylediği gibi gerçekten hukuk konuşulsun, maddi deliller konuşulsun istiyoruz. Çünkü ancak bu, bu şekilde ailelerin yaşadığı bu acılar, bu eziyetler, bu mağduriyetler son bulabilir. Ancak bu şekilde aileler evlatlarına kavuşabilir. Ee, benim tutuklu olan yetmiş sekiz tane içerideki arkadaşım da ailelerine kavuşabilir ve olması gerektiği gibi ailelerin yanında durabilirler.